Herkese selamünaleyküm. Bugün yine karma tavuklarımızın yanındayız. Bu şekilde gösterelim. Horozumuz. Tavuklarımızın keyfi gayet yerinde. Şimdi bizim burada 5 tane gurkumuz var. Bu gurkların bir özelliği de hepsini aynı gün yatırmış olmamız. Normalde böyle çok zor denk gelen bir şey. Yani bizim kümes için söyleyelim. Çok zor denk geliyor. Ama bunların hepsini aynı gün yatırdık. Birazdan onları göstereceğiz. Aynı gün çıkım alacağız hepsinden. Nasip olursa. Şimdi bunları biraz yemleyelim. Bize salça olmasınlar. Gidelim. Şimdi gurk tavuklarımızı gösterelim. Şöyle burada birinci gurkumuz. Bunu açalım. Yumurta var mı? Yumurtamız yok da. Maşallah. Diğer gurklarımızı açalım. İkinci gurkumuz. Üçüncü gurkumuz. Bu dördüncü gurkumuz. Maşallah. Hepsi gayet güzel bir şekilde yatıyor. Bu beşinci gurkumuz. Maşallah, maşallah. Bu da şöyle yeni gurk yattı.
Bu hanımefendi dökmekle dökmemek arasında çok kaldığımı söyleyebilirim. Tipe bak. Daha kendisi yavru gurka yattı. Daha 6 aylık. Bu da aynı şekilde bu da gurka oldu. Ama döktük. Altında bunun 15 tane yumurtası var. Güzelliğin de altında bir 15 yumurtası da bunun var. Şöyle 15 de bunda yumurtamız var. 15 de bunda yumurtamız var. Maşallah. Bakın. Bir 15 de bunda yumurtamız mevcut. Bir 15 de bunda yumurtamız mevcut. Bu birazcık aksi. Hemen atağa geçiyor. Bundakileri <laughs> gösteremeyeceğiz mecburen. Toplamda 75 adet yumurta yatıyor bunlar. 75 tane yumurta yatıyorlar. Hepsi de gayet çok güzel yatıyor, bakalım inşallah güzel bir çıkım verirler. Öyle burayı da kapatmış olduk artık. Karma kümesimizin videosunu da bu şekilde kapatmış olalım. Hayvanlarımıza da yemlerini verelim. Onlar da güzelce yesinler. Herkese hayırlı işler cümleten.